Evet, e, yayında e, kısa sürede bir sıkıntı yaşadım. O yüzden şimdi tekrar baştan başlıyoruz. E, bu dördüncü e, güllacımız. Yine devam ediyoruz bitene kadar. Bu sizi beklerken bayağı ıslandı. Biraz telefonla ilgili de sıkıntı vardı. Onu halletmek zorundaydım. Şimdi devam ediyoruz. Yeteri kadar ıslandıktan sonra tepsideki sütle e, ıslandı bayağı bir. İlave süt dökmedim kendisine. Tekrar devam ediyorum. Ve hızlıca sarıyorum. Çünkü kenarları da yumuşadı bunun. Bizim için sarımı daha kolay olacak. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. Ee, son iki güllacım kaldı. Tekrar devam ediyorum. Üstüne kalan sütümüzü e, üzerlerini kaplayacak kadar, bütün tencereyi boca etmiyoruz tabii ki. Üzerini kaplayacak kadar e, sırayla e, dizdikten sonra şöyle bu şekilde bak. Şöyle gösteriyorum. Şu kenar e, kalın yerlerini alıyoruz. Bir küçük bıçak yardımıyla. Sütü döktükten sonra biraz bekletiyoruz.
Evet, çok güzel yumuşadı. Tam yuvarlak güzel oldu. Ama hiç yırtılmadı. Gerçekten çok güzel. Bu şekilde devam ediyorum. Sadece sütün öncelikle tepsinin üstündeki kalan sütlerle ısıtıyorum güllacımızı. Daha sonra e, tekrar saracağım. Artık e, göre göre öğrendiğinizi düşünüyorum. Çok hafif bir tatlı. Hemen şöyle kıvırıyorum. Evet. Bu güllacımız neden yırtıldı? Çünkü birazcık fazla ıslandı. Özellikle aynı bölge. Bu şekilde sıkı sıkı hızlı bir şekilde kat, katlıyoruz. Siz fıstığı daha bol koyabilirsiniz. Ben yine de bol koyduğumu düşünüyorum. Şu kenarlarını şöyle alıyoruz. Elinizle bile kopuyor artık yumuşadığı için. Daha rahat kıvırabilirsiniz.
Evet, bu şekilde alıyoruz. Evet. Kalan parçaları şöyle süte iyice bulayıp yuvarlak yapıp yine içine toz fıstık koyup veya başka bir şey tepsimize diziyoruz güzelce ki ziyan olmasın. Evet. Kalan sütümüzü bu şekilde koyuyoruz, gezdiriyoruz. Şu şekilde önünüze alıyorum. Daha iyi görebilmeniz için. Sütü biraz daha gezdiriyoruz. Üzerlerini biraz kaplayacak ölçüde şu şekilde iyice süt banyosu yapıyor. Köşeler, kenarlar sütsüz kalmasın. Şu şekilde. Çok az daha alıyoruz. Yeterli çünkü şu an. Tamam. Sütümüz arttı. Hiç problem değil. Şekerli süt. Bunu daha sonra ekstra kalan bir güllacınız varsa onunla tamamlayabilirsiniz. Ya da elinizde güllaç artık bittiyse bunu muhallebiye çevirebilirsiniz.
Çocuklarınız için e, ya da kup tatlıları için güzel bir tercih olacaktır. Arta kalan malzemeleri, elimizde kalan malzemeleri asla atmıyoruz. Devamlı değerlendiriyoruz. Üstüne şimdi toz antep fıstığımızdan serpiyoruz. Güzelce şöyle. Yukarıdan hafif hafif biraz daha şöyle. Üzerine ekstra bir meyve ile süsleyebilirsiniz eğer arzu ederseniz. Çok yeşil oldu, ben renkli bir şey istiyorum derseniz çilekle süsleyebilirsiniz. Ya da böyle bir tutam seviyorsanız Hindistan cevizi rendesi olabilir, fındık kırığı olabilir, badem kırığı olabilir. Özellikle badem kırığını çok yakıştırıyorum ben güllaca. Çok güzel oluyor. Bu şekilde dinlenecek. Ee, bir yirmi dakika sonra bunu dilimleyeceksiniz. Ee, göz kararı ayarlayın. Porsiyonluk olarak e, dilimleyin. Ve dilimledikten on dakika sonra, yani toplamda otuz dakika sonra buzdolabına koyun. Üzerine streçleyip iki saatte öyle bekletin. İyice dinlensin, sütünü çeksin. Daha sonra şöyle göstereyim. Tatlımız hazır bu şekilde. Daha sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.